İstirahatımızı yaptıktan sonra dükkana geçeceğiz. Kasaları yükleyeceksiniz. Siz Batman'a, biz de dükkanda oturacağız. Budur.
Tamam, paylaşırız ben.
Falan yap. Buranın iki ayrı olsun.
Yaklaştır abi. Ben koyuyorum, siz sayın.
Orada bir tane cenaze var, onu da çıkartın abi.
Siz sayın abi.
Tamam. Tamam. Kapat.
O mine büyücü yapalım.
Ulan benziyor.
En yüzüklerin efendisi.
Vallahi bazıları diyor.
Ömer Bey geçin.
Ömer. Yok yok. Çeşmenin başında olacak ki ölmesin.
Aşağıya inelim.
Aynen öyle.
Muhtarım bak buradaki ölmek üzere.
Ya ölecek olan çok.
Onun çok, onun çok var.
Gelsenize.
Ha.
Tamam.
Bak gidiyor ha.
Ha.
Fotoğraf etse gireceğiz ne? Bir bu
Evet. Böyle suya doğru bir tane araba ta burada da
Yukarıya doğru, aşağı doğru değil ha. Yukarıya doğru. Ama Allah çu. Abla böyle yukarı doğru. Aşağı gitmeyin. Yukarıya doğru.
Anladılar seni valla.
Ya Allah. Devlet taşıyım
Tamam zaten bırakacağım oğlum. Sakin ol.
Çekeceğim.
Sen
Burada da çekeceğim.
Sen say. Sen say biz bırakalım.
Bu imrici cenaze
Bu yemrici ben
Alo.
Keseceksin.
Yok yok.
Kesemem amca. Sen kesiyorsan kes.
Amca keklikçidir biliyor.
Keklikçidir o biliyor.
Gagası öyle olmuyor.
Bugün Batman İli Doğa Koruma Milli Parklar İl Müdürlüğümüz tarafında biz Kozluk bölgesine verilmek üzere yaklaşık beş yüz adet keklik verildi bize. Biz de dernek üyeli, üyesi arkadaşlarımızla birlikte belirlediğimiz doğa korumadaki arkadaşlarla birlikte çalıştığımız on yedi muhtarlığımıza e, e, kesinleştirdiğimiz yerlere keklik salacağız bugün inşallah. E, öncelikle Doğa Koruma İl Müdürlüğümüze e, katkıda bulunan herkese teşekkür ediyoruz. Kozluk Avcılar Derneği olarak bu beşinci yıldır bu çalışmalarımızı yapmaktayız. Bundan sonra da bu şekilde devam edeceğimize inanıyoruz. İnşallah e, amirlerimizin de desteklerin, desteklerini bekliyoruz. E, bütün Kozluk'a keklik salacağımıza inanıyor. Herkese teşekkür ediyoruz.
Evet.
Avcılarımız için e, zaten e, Kozluk geneli ava kapalı. Çünkü bölgemiz e, ava kesinlikle müsait değil şu an. E, eskiden beri e, Yangın olsun, bilinçsiz avcılık olsun, resmiyet olmadığından dolayı, yani resmi e, sertifikalı avcılar olmadığından dolayı bilinçsiz bir şekilde yaz kış demeden hayvan avlanıyordu. Şu an e, resmi derneğimiz var, avcılarımız var. Onlar harici kimse av yapamaz. Kendileri de duyarlıdır. Kozluk bölgesinde kesinlikle av yapamazlar. Kaçak avcıların da av yapmamasını rica ediyoruz. Ve e, jandarmamızla e, birlikte inşallah çalışacağız.
Emniyet.
Bu konuda kaymakamımız da bu konuda çok duyarlı. Kendilerine de e, teşekkür ediyoruz. Kendileri de talimat e, talimatları var. Kaçak avcılıkla ilgili e, balık olsun, keklik olsun e, duyarlılığı gayet iyi. Kendisine de teşekkür ediyoruz. Katkısı olan herkese teşekkür ediyoruz.